Herkese yeni bölümden merhaba arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki video ile bu video arasında herhangi bir oynama yapmadım. Şuradan hemen günlük kahvemizi alalım. Bu arada bir şey bakmak istiyorum buradan. Balıkçılık yemeği olan artı bir balıkçılık veriyormuş. Yassı balık, alacakaranlık sazanı ve mürekkep balığı mürekkebi. Yassı balık, alacakaranlık sazanı ve mürekkep balığı mürekkebi. Şunlardan ben birer tane feda edeyim de. Bir de mürekkep. Mürekkep balığı mürekkebi gerçi bizim şu an için var mı bizde? Bizde yok ya onlar. Doğru, daha şeye başlamadık. Balık yetiştirme işlerine başlamadık. Başka balıkçılık veren var mı? Ton balığı, tortilla, bu da bizde yok. Bu artı bir veriyor da. Artı birlik işimizi görmez. Artı 3, bu da mücver istiyormuş. Mürekkep balığı mürekkebi istiyor. Yani yapabileceğimiz sadece şu var şimdilik de. Onu da yapmaya gerek yok zaten. Gidip şeyden Villin'den satın alırız. Onlar şey için bakıyorum da şu artık şu balık olaylarında efsane balıklara artık başlayalım diyorum bu mevsimden itibaren. Bu mevsimde bir yağmur yağdıracağım ben totemle. Orada bir legend balığını, efsane balığını yakalayalım. Aynı zamanda Kanson'a giderek lağımdaki efsane balığı yakalayalım. En azından bu mevsimi aradan çıkarmış olalım yani şunları. Biraz da işte balıkçılığımızı artırabilmek için bu şekilde bir şeyler ayarlayayım dedim ama maalesef şey yok. Balıkçılığa verebileceğimiz herhangi bir yemeğimiz yok. O yüzden mecburen şey yapacağız artık. Neydi onun adı? Ville'deki balık yemeğini alacağız. Oradan balıkçılık alacağız birazcık.
Normalde balıkçılık seviyemiz yetiyor bizim ama balıkçılık seviyesi ne kadar yüksek olursa o kadar daha rahat yakalayabilirsiniz efsane balıkları. O yüzden biraz daha serileştirmek, kolaylaştırmak için özellikle efsane balık ve kızıl balık, o ikisi bayağı bir sıkıntı yaratacaklar. Şimdi şuradan 5, 8. Bura çok iyi oldu ya, böyle içeride olunca tertemiz keyfimize bakıyoruz. Şunu da şöyle şöyle yaparsak. Bunu Will'in yanına giderken içelim, şimdi içmeyelim. Şöyle buradaki hayvanlar işimiz bitti. Bir de diğer tarafa bakalım. Yani şu tohumlara falan takılması bayağı bir saçmalık. Kapının önüne çekilirseniz sevineceğim. Arkadaşlar. Şuradan biriniz oradan kaydı. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Şunları da alalım gelmişken bir tur. Onu da aldık. Şimdi şunları şuraya at şimdilik. Sütlerimiz ne durumda? 6 tane var. Ya hadi yapalım 6 tane ya. İlla çok da bekletmeyelim bence. Ben 8'e olsun diye uğraşıyordum ama belli ki olmayacak. O yüzden günlerce bekleme gerek yok. Çünkü şu an daha diğer inekler büyümedi. Onlar büyüdüğünde her gün rahat rahat sütler gelir ama şu an büyümediği için arkadaşlar bu tarz gecikmeler yaşanabiliyor süt konusunda. Normal inek sütünden yaptığımız peynirleri satacağım ama keçi sütünden yaptığımız peynirleri satmayacağım. Onları bekleteceğim. Evin altına mahzen açtığımızda onları yıllandırmak istiyorum aslında. Daha oraya bayağı bir aşamamız var ama yine de şimdiden saklayabilirim diye düşündüm peynirleri. Ya şöyle çekilirsin. Heh. Allah Allah. Gelip gelip önümde geçiyorlar ya. Şu tohumları da şuraya şimdilik ekelim.
Tamam, şimdi ben bir Will'in yanına gideyim. Oradan bir balıkçılık için çorbamızı alalım. Ondan sonra da lağıma gidip efsane balığı yakalayalım. Sonra eve gelip bir tane yağmur totemi yapacağız. Ve yağmur totemini çalıştıracağız. Yarın yağmur yağsın diye. %100 yağdırmıyor ama büyük ihtimalle yağıyor yani. Ben şimdiye kadar 10 tane totem çalıştıysam 9 tanesinde yağmur yağdı. Yani o %10'luk dilime girmeyiz diye düşünüyorum yani. Yağmur yağar. Şimdi şuradan Tam ona gerek yok. Şu an ekin yapmıyoruz çünkü. Ama şunu yapabilirmişiz. Onu da yapmadık. Neyse. Şunları da vuralım da. Elimizde olmayan eser meser gelir. Ver bakalım bize çorbadan. Hadi 10 tane dursun elimizde ya. Nedir yani? Şundan da ver. Gelmişken şundan da ver. Kendim yapabiliyorum ama şimdi uğraşmak istemedim. Şunları tekrar yenileyelim. Hala istakoz çıkmamış. Şöyle yaparsak. Tamamdır. Bu arada patatesleri kontrol etmedik gerçi de. Neyse, gidince artık kontrol ederiz. Önce şu balığı bir aradan çıkartayım. Haydi bakalım rastgele. Geliyor ve geldi. Tamamdır. İlk efsane balığımızı aldık. Şuraya gelmişken şu arkadaşın yanında bir uğrayalım. Aslında bunu alsak güzel olur ya. Alayım bence gelmişken. Enerjimiz yükseldi. Nasıl alacağız ya da öyle ya da böyle. Ne kadar yakın o kadar iyi. Güzel. Şimdi daha bunu alacağız ama tabi bu oyun sonuna doğru alacağımız bir malzeme. 2 milyon. Onun haricinde şuradan ekstra alacağımız bir şey yok. Belki şunları alabilirim.
Bunlar çünkü ileride bayağı bir lazım oluyor. Madenden çıkıyor gerçi ama yine de onları düşürmek için uğraşmak istemiyorsanız buradan alabilirsiniz. Ben de gelmişken aldım. Zaten ucuz ve her gün de alınabiliyor. Bu arada balık çorbası içtiğimiz için kahve etkisi geçti. Çünkü üst üste birikmiyorlar. Birini içtiğiniz mi diğeri siliniyor. Ya da bir şey tükettiğinizde, yediğinizde. O yüzden birazcık yavaşladık. Gelmişken şuradan biraz ağaç keseyim. Ağaç çok lazım çünkü evi bir kademe daha büyütmek istiyorum. O da bizden ağaç isteyecek. Her şey para değil maalesef oyunda. Böyle angaryaları da yapıyorsunuz. Ha, tabii ben parasını veririm alırım kardeşim diyebilirsin Robin'den ama yani değmez. Şu odunu o kadar çok pahalı satıyor ki. Yani gelir burada ağaç kesersin, yine de oradan odun almazsın yani. İlk sene ucuz satıyor. Ama sonraki yıllarda çok pahalı satıyor odunu ve taşı. O yüzden eğer milyonlarınız yoksa satın almak mantıklı değil. Ki şu an bizim milyonlarımız yok. O yüzden yapacak bir durumumuz da yok. Seni şuraya koyalım, seni şuraya koyalım, seni de şöyle. Yeter şimdilik. Böyle gördükçe ara ara bir iki ağaç, bir iki ağaç kesersek gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Şuradan bir patateslere bakalım. Nihayet olmuşlar. Şimdi hemen bunların ikinci turunu koymamız lazım. Çünkü yetmiyor. Tamam. Herhalde 5-6 günde falan oluyor. Yani 25-26. günde falan halletmiş olur. O sonra götürüp de şu görevi veririz. 12 tane istiyormuş. 12 tanesini veririz oraya. Şimdi şu gereksiz malzemelerimizi bırakalım. Ondan sonra bir yağmur totemi yapacağız. Ha, şu da yeterli. Şimdi şunları aşağıya bırakacağız. Hem aşağı gidelim hem de totem için ne gerekiyor bize bir bakalım ona yağmur totemi için. Bir kereste bir yer mantarı, 5 çam katranı. Çam katranı sanırım vardı.
5 tane. Bir yer mantarı ve bir kereste. Tabii kereste kapının önünde. Yer mantarı zaten sanırım ben ne olur ne olmaz diye saklamıştım. Görevlerde lazım oluyor diyerek. Ki lazım oldu da. Umuyorum onları satmadım. Şuraya koymuştum. 4-5 tane. Aynen. Güzel. Hemen şuradan totemimizi oluşturalım. Sonra bu totemi elinize alıyorsunuz. Böyle bir doğaya mesaj veriyorsunuz ki o da yarın yağmur yağsın diye. Yarın yağmur yağdı mı hemen gidip balığımızı yakalayacağız. Efsane balığımızı tabii yakalayabilirsek. Efsane balık ve kızıl balık ikisi en zor efsane balıklar. Diğerleri tam anlamıyla çerez. O yüzden o ikisini yakalarsanız diğerleri sizin için bir önem teşkil etmeyecek. Şunu alalım şöyle. Bunu alalım. Bak nereye saklamış ya, ayaklarının altına. Çekil oradan. Çekil oğlum. Bak hep saklanmışlar üstlerine ya. Çekil. Bernardo çekil oradan. Heh. Aferin. Şurada da var. Sandığımıza koyalım. Güzel oldu. Bugün 19 tane almışız. Ufak ufak da artık içeri giriyorlar. Şunları ben şuralara ekeyim de bunlar da en garanti kereste yöntemlerinden. Aşağı şunlara bakacaktık. Bak bırakmadan geri geldik. Şunları. İçeri girdiğimiz halde. Neyse. Seni oraya değil, seni dışarıya koyacağız. Şu yumurtalar ne durumda? Olmazsa onları da bir yenileyelim. 2, 4, 6 tane var sadece. Şunu hatta şuradan alalım. Bunu buraya koyalım. Morlar burada dursun. Sevmediklerimiz mi varmış aralarında ya? Yanlışlıkla tavuğu sevdik. İlginç. Ben hepsini sevdi sanıyordum. Demek ki sevmediğimiz bir tane kalmış. Aynen, bir tek bunu sevmemişiz. Onu da şimdi sevdik. İyi bari.
Bugün için ekstra bir işimiz kalmadı. Şurayı sulayalım. Çünkü 3. yıla kadar hep böyle iyi şeyler yapacağız ki büyük baba bize iyi davransın. 3. yılın başında. Şimdi şöyle bakalım. Yarın ne var? Yarın Shane'in doğum günü. İşte bu. Yarın bütün gün yağmur yağacak. Bir yandan da şu notlarımızdan Shane'i bir kontrol edelim. Evet. Hem yağmur yağdı hem de meteor düştü. Duydunuz. Shane bira seviyormuş. Her zaman gibi klasik. Acı biber, yumurta, meyve, süt. Yani ona bira verebiliriz akşamleyin. Acelesi yok. Hemen şuradan televizyonumuzu bir kontrol edelim. Bugün ruhların keyfi yerindeyse bizim de yerindedir. Demek ki balığımızı rahat rahat tutacağız. Şuradan köpeğimizi sevelim. Kahvemizi de aldık. Hop sen değil, sen. Bu niye hala benim üstümde ya? Bunu bırakacaktım, hala bırakacağım yani. Yanında gezdirip gezdirip duruyorum. Burada değilsin. Buradasın. Şimdi üçüncü silomuz yapılmış. Atı kapatmış ama olsun, önemli değil. Atın nasıl nerede olduğunu biliyoruz. Hemen şöyle biz hayvanlarımızı sevinçle kucaklayalım. Sonra bunların yumurtalarından alalım şöyle. Tamamdır. Tamam, tane tüy çıkmamış. Mor çıkmış, mor da çıkmamış. İyi. Bunu hallettik. Hemen hızlıca diğer hayvanların olduğu yere gidip hayvanları seveceğiz. Ondan sonra da kahvemizi içip balık tutacağımız yere gideceğiz. Ondan sonra da akşamleyin birhaneye gelip de Shane'in doğum gününü kutlarız. Her şeyi halletmiş oluruz. Şuraya bakalım. Hep de mor çıkmış. Tamam, bu morları al bunun içinden. Morlar da burada dursun. Çünkü onlar satılacak. Bugün domuzlar açısından kötü bir gün. Çünkü domuzlar çıkmadığı için mantar da üretmiyorlar bizim için. Neyse, şu domuzlar da en azından içeride sıcacık büyüsünler. Senden bir tane mi var? Ha, bir de şurada, tamam. Tamam, burayı hallettik. Şimdi kahvemizi içip gidebiliriz.
Mantarlara önce bakarız şu an için. Daha fazla zaman kaybetmeyelim çünkü günde bir tane veya iki tane çıkıyor efsane balık arka arkaya. Birini kaçırırsak diğerini almamız lazım. Çünkü ikisini de kaçırırsak mecburen bir kere daha totem kullanıp yarın yine yağmur yağdırmamız gerekecek. Yağdır Mevlam su. Her zamanki efsane balık yerimize geçiyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Ve başlıyoruz. Yes. Güzel, bunu da aldık. İlkini kaçırdık, ikinci de aldık. Bayağı bir zorladı. Ama aldık. Şimdi gelmişken şunun önünde keseyim. Ondan sonra oradan eve geçeriz. Bu arada biraz da balık aldık. O balıkların da işimize yaramayanları varsa onları satışa koyalım. 3-5 de oradan para gelir. Durduk yere en azından balığın masraflarını çıkarmış olalım. Eve bırakayım şunları. Oradan sonra şeye geçeceğim. Neydi onun adı? Bara geçeceğim. Çünkü şeyin doğum günü var. Ona oradan bir tane bira alıp birayı hediye ederiz. Zaten en sevdiği şey bira. Şuradan mantarlarımız vardı. Şimdi şöyle bir gelelim. Evvela şu efsane balığı bir bırakalım şuraya. Sonrasında şu iri ağızlı levrek, sazan ve kefallere bir bakalım.
İri ağır levrek. Şurada bir tane varmış. Şunu bırakalım. Şunu bırakalım. Şunu alalım. Şöyle iri ağız levrek. 4 tane kalsın orada. Şunu bırakalım. Burada kefalimiz kalsın. Sazanı bırakalım. Sazanımız kalsın. Şuradan da yayın balığı. Yani 5 tane kalsın. Şunları komple olduğu gibi satalım biz. Gerçi şunları satsak da para etmiyor. Bunları bence yemekte kullansak çok daha iyi olur. Şunları satalım. Şunu da şöyle koyduk. Şimdi birhaneye gidebiliriz. Haydi bakalım. Solucan gördük mü alacağız. Umarım şeyin gelmiştir buraya. Hayda, daha gelmemiş. Bugün gelmeyecek mi acaba yağmur yağdığı için? Neyse sen bize bir tane bira ver de. Biz şeyini buluruz. Evine gidelim olmazsa. Aa, gerçi o bugün çalışıyor olabilir ya. Joja Mart'ta çünkü arkadaş güvenlik olarak çalışıyor orada. Hala işte olabilir. Sen çıkmamış olabilir. Saat çünkü erken. Aynen burada. Nasıl çok yoğun ya. Yoğun falan olamazsın. Al. Bence de bugün doğum günün. Yoğun çalışıyorsun da. Yani üstte gelirse güvenlik görevlisi gibi ama burada çalışma şekli reyon görevlisi gibi. Bir bira da sana alsaydık iyiydi abla. Neyse. Artık başka zamana. Burada ne görevimiz var? 3 tane kedi balığı getirirsen 600 veririm diyor. Kedi balığı keşke de giderken alsaydık çünkü 7-8 tane kedi balığı yakaladık zaten. Gerçi yok, kedi balığı yakalamadık. Yayın balığı yakaladık, doğru. Kedi balığını aşağıdan yakalamamız lazım. Neyse, sağlık olsun. Şöyle şuraya şunu atalım. Şunu eve koyacağız. Bunu alalım. Hatta şu üstündeki fazla yemekleri de eve bırakayım. Onunla beraber şu aslında malzemeleri de satabiliriz. Siz de gelin şöyle. Siz kalın.
Bunlar kalsın olmazsa ya. Biriktirelim onları. Onları mora çevirip satalım. Durduk yere değer kaybı olmasın. Zaten yeterince malzeme sattık. Odunumuz iyi. Taşımız da iyi. Bence evi bir kademe daha büyüttürebiliriz. Şöyle bir kontrol edelim ilk önce. Robin ablamızı arayalım. 9-5 devlet memuru. Ev geliştirmesi. Tam kereste. 150 kereste ve 50 binde para istiyorsan bizden. Hemen bakalım kerestemiz kaç tane var. 260 tane var ama yine de ben şurada keresteleri de alayım. Kereste çok gidiyor çünkü bu aralar. Bak. İyi ki de gelmişiz. Bir tane mantar. Boşa gidecekmiş neredeyse. Bak buradan geçiyorsun normalde sen. Heh. Böyle takıldım beni sinir ediyorsun ya. Oradan geçebilirsin yani at. Semiramis. Sırf bu yüzden seni burada dışarıda bırakacağım yağmurda. Sabaha kadar yağmurda kal. Aklın başına gelsin. Bu arada meteor da buraya düşmüş. Geceki meteor sesi. Kalsın, onu ellemeyeceğim. Hatta gerekirse etrafını duvarla çevirip onu orada bırakırız. Hatıra olarak bahçede kalsın. Çünkü bize engel teşkil edecek bir yerde değil. Ahırın içine falan düşseydi o zaman mecburen kırardık ama şu an ahırlık bir durum yok. Kenarda duruyor. O yüzden durmasında bence bir mahsuru yok. Şuradan eriteceğimiz herhangi bir şey varsa bir bakalım, eritelim. Yani demir eritelim. Gerçi bayağı bizim materyallerimiz azalmış. Bizim birazcık maden farmlamamız lazım. Şöyle bakarsam demir bitik. Altın da az var. Bakır fena değil şimdilik. Yani özellikle altın ve demir yani 40 ve 80-90'lı katlarda gezmemiz lazım. Onları ben yine kayıt dışı yaparım. Çünkü bayağı bir amelelik olacak. Hoppa. Şimdi tam sabah olduğunda eğer 50.000 para olursa, gerçi olmayacak da Evi büyütürüz. 40 bin aldık. Gerçi 50 bin oldu ya. Vay anasını. Ben o kadar para gelmez diyordum. Bayağı iyi malzeme biriktirmişiz. Evi büyütebiliyoruz. Bugün herhangi bir etkinlik var mı? Yok. Neyse. Video fazla uzun olmasın. Burada videoyu bırakalım. Bir sonraki videoda yine seriye devam ediyor olacağız. Seriden memnun kalırsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda fikirleriniz, önerileriniz varsa onlarla ilgili de yorum bırakabilirsiniz aşağıya. Açıklama linkinde bulunan Discord'a gelerek de bize katılarak bizimle etkileşime geçebilir. Birebir sohbet edebilirsiniz. Umarım bu videodan keyif alıyorsunuzdur. Hatta kanaldan keyif alıyorsunuzdur. Çünkü buradaki bütün videolar tamamen sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.